Eee, iki bin on bir yılıydı. Eee, o zaman Van'da çok büyük bir deprem olmuştu. Çok fazla yıkıntı, çok fazla enkaz vardı. Biz de bunu duyunca İstanbul'dan atladık, Van'a e, uçtuk e, ilk uçakla. Eee, orada tabii e, o gün e, ışımaya başlayınca bütün her şey ortaya çıkmaya başladı. Çok fazla enkaz. E, o zamanlar benim tanık olduğum bölge o Bayram Otel'in ve iki tane gazeteci arkadaşımızın da e, hayatını kaybettiği o ana tanıklık ettim. E, tabii e, meslektaşımızın o e, yıkıntılar arasında e, olması, onu bilmek, onu beklemek cidden e, çok kötüydü benim için. E, orada e, orada hem e, işimizi yapmaya çalışıyorduk, hem de e, o tanıdığımız arkadaşlarımızın, yani söylemek aslında çok zor benim için ama e, umudumuzu kaybetmeden enkaz altından kurtarılmasını bekliyorduk. E, maalesef öyle olmadı. E, orada da meslek hayatımda çok üzüldüğüm, çok kendimi e, zor tuttuğum anlardan biri olmuştu benim için. Yani e, insan bazen o olaylarda e, büyüyor deriz yani, biraz daha böyle e, meslekte daha e, hani insanın başına her şey gelebildiğini düşünüp daha e, nasıl anlatılır bilmiyorum ama hani orada e, ya çok zordu. Herkes için çok zordu. Orada çalışan bütün gazeteciler için o an çok zordu. Yani orada on beş yirmi gün boyunca çalıştık. E, on beş yirmi gün boyunca e, orada kaldık. Onlarca insan gördük. Onlarca, yüzlerce fotoğraf çektik. Acılara tanıklık etmeye çalıştık falan. Ama e, orada ekstra da bizim de bir acımız vardı. Çünkü e, bildiğimiz, tanıdığımız e, insanın orada e, enkaz altında olduğunu biliyorduk. Meslek hayatımda en çok e, zorlandığım zamanlardan biriydi. Mesela onu hiç unutamam ben. E, orada e, çok bekledik umutlu haberi ama maalesef umutlu haber alamadık. Şimdi bile anlatırken aslında ben o anı, o zamanı yaşıyorum. Yani orada e, çektiğimiz, o beklediğimiz zamanları. Biraz da tabii insanların sorduğu soruya cevap oluyor. Siz çok fazla şey görüyorsunuz, ölüm görüyorsunuz, olay görüyorsunuz, etkilenmiyor musunuz? Et, evet, etkileniyoruz işte. Etkilendiğimiz zamanlardan biri.